Selamünaleyküm arkadaşlar. otuz yedinci hikayemizle hikayelerim, Arapça hikayelerimize devam ediyoruz. otuz yedinci hikayemiz Saidün ve Aliyyün. Ee, Said ve Ali'den bahsediyor ama ilk önce kelimelerimizi şöyle e, metinle ilgili kelimelerimize bakalım. Feriha sevindi, mutlu oldu. Kudümün geliş, e, kudümün li'id mesela bayramın gelişi. E, siyap elbiseler, tekile sevbün elbise. Sahibe eşlik etti, arkadaşlık etti, yanında gitti anlamlarına gelir. Ashab-ı kiram mesela e, ne, nedir? Ashab Peygamber Efendimizin yanında olduğu için onlara ashab denilmiştir. Peygamber Efendimiz'e eşlik ettikleri için. E, ashab da sahip kelimesinin e, çoğuludur, sahabe kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Eda, e, eda etmek, yerine getirmek. Salatül İdi bayram namazı. Yestemi'u e, dinliyor. Semi'a ila, yestemi'u ila. Hutbetün hutbe, hudabün hutbeler. Avdetün dönüş. Yepki ağlıyor. Beka yepki. Haddane kucakladı. El kadimü gelen gelecek. Hazine üzüldü. İbteseme gülümsedi, tebessüm etti. Ehda hediye etti. Emva vakit geçirdi. Me'am beraberce. E, İden, saiden iyi bayramlar. Bu bir kalıp arkadaşlar. İyi bayramlar, mutlu bayramlar. Hemen metnimize gelelim, hikayemize. Saidün ve Aliyyün. Zaten buraya kadar e, okuduğumuz hikayelerin her birini tekrar ettiyseniz eğer, e, bu hikayeler, bundan sonraki hikayeler artık size çerez gibi gelecek arkadaşlar. Saidün ve Aliyyün. Feriha Said bi kudumil id. Feriha sevindi. Saidün Said bi kudumil id bayramın gelişine. Said bayramın gelişine sevindi. Burada Feriha e, fiil, Said fail, e, kudümde onun e, dolaylı tümlecidir arkadaşlar. E, neye sevindi? Neyi değil bakın. Neye sorusunu sorduğu için e, harfi cerle gelmiş zaten. Felebise giydi siyah behü Said elbiselerini el cedidete yeni elbiselerini giydi. Ve sahibe Said eşlik etti validehü babasına ilel mescidi mescide gitmek gitmede li edai salatil idi bayram namazını eda etmek için mescide mescide giderken bayram namazını eda etmek için mescide giderken babasına eşlik etti. Ve ba'de salati namazdan sonra celese oturdu. Kim oturuyor arkadaşlar? Celesenin faili tahtında hüve kime raci? Said'e raci. Çünkü Said'i anlatıyor burada bize. Said oturdu liyestemi'a dinlemek için neyi? İlâ hutbetil idi. Bayram hutbesini dinlemek için ne yapmış? Said oturmuş.
Ee, ve fi tariki avdeti, avdetihima geri dönüş yolunda nereyi ilel beyti eve. Burada hima dedi kime raci bu e, tesniye zamiri? Said ve babasına raci, öyle değil mi? Onlar o ikisi geri dönüş yolunda nerede? İlel beyti. Eve geri dönüş yolunda semiya işitti kim? Saidün Said neyi işitti? Sadikahu Aliyen Ali'yi işitti. Ne yapıyordu Ali? Yepkiyi ağlıyordu. Bakın burada hal cümlesi bu. Arkadaşı Ali'nin, arkadaşı Ali'nin ağladığını duydu. Ve yekulu diyordu. Bakalım nasıl arkadaşı ne diyormuş? Ve yekulu diyor. Tahtında hüve kime raci? Ali'ye raci arkadaşlar. Ve yekulu o Ali diyor li ümmihi annesine. Bakalım ne diyormuş? Len ehruce lil id. Bayrama çıkmayacağım. Len ehruce lil id. Bayrama çıkmayacağım. La yuridu hazel kamisa. Bu gömleği istemiyorum. Hazanethü, hadanethü, onu kucakladı bak. Hadanet müennes gelmiş. Demek ki faili müennes. Bak sorudan geliyor ümmühü. Hazanethü Ali'yi kucakladı. Kim? Ümmühü annesi ve galet annesi dedi lehü Ali'ye. Se eşteri satın alacağım leke sana siyaben bir elbise cediden güzel bir elbise satın alacağım fil idil kadimi gelecek bayramda. Ya büneyyi ey oğulcuğum. Yani annesi oğluna sarılarak şöyle demiş, demiş ki gelecek bayramda sana yeni bir gömlek alacağım oğulcuğum. Hazine üzüldü Saidün Said ve gale Said dedi li validihi babasına. Ve ene eydan ben de len ahruce lil id ya ebi. Len ahruce çıkmayacağım lil id bayrama ya ebi ey babacığım. Said de üzülmüş ve babasına demiş ki ben de ene eyzan ben de demek aynı şekilde ben de e, bayrama çıkmayacağım. İbteseme güldü validühü Said'in babası ve gale dedi lehü Said'e. Se eşteri satın alacağım siyaben bir elbise cediden yeni bir elbise sadikike senin arkadaşına kimdir o Ali'yün Ali ya büneyye iyi olcu. Senin arkadaşın Ali'ye yeni bir gömlek satın alacağım demiş babası. Ne kadar güzel. Allah ondan razı olsun. Ehda hediye etti kim? Saidün Said neye? Esiyabe elbiseyi, el cedidete yeni elbiseyi li sadikihi Ali arkadaşı Ali'ye yeni elbiseyi hediye etti. Ve emdaya ikisi de geçirdiler. Bakın burada emza fiilinin tesniyesi. Emza, emdaya. İkisi geçirdiler. Tesniye olduğunu buradaki eliften anlıyoruz, öyle değil mi? Emza, emzaya, emza fiilinin tesniye müzekker kalıbı.
Diyor ki emdaya o ikisi yani Ali ve Said geçirdiler. Me'am beraberce, iden saiden mutlu bir bayram. O ikisi yani Ali ve Said beraber mutlu bir bayram geçirdiler. Evet değerli arkadaşlar, hikayemiz böylece bitti. Şimdi hikayemizin sadece Arapçasını okuyalım. Saidun ve Aliyyun feriha Said bi kudumil eid felebise siyabehul cedide ve sahibe validehu ilel mescidi li edai salatil eid. Ve ba'de salat celese liyestemi'a ila hutbetil eid. وفي تاج وفي طريق عودتهما إلى البيت سمع سعيد صديقه عليا يبكي ويقول لأمه: لن أخرج للعيد، لن أخرج للعيد، لا أريد هذا القميص. حضنته أمه وقالت له: سأشتري لك ثيابا جديدة في العيد القادم يا بني. حزن سعيد وقال لوالده: وأنا أيضا لن أخرج للعيد يا أبي. ابتسم والده وقال له: سأشتري ثيابا جديدة لصديقك علي يا بني. اهدى سعيد الثياب الجديدة لصديقه علي ve emdaya me'an iden saiden. Şu son e, cümleyi tekrar okuyorum. Ehda Sa'idun es-siyabel cedidete li sadikihi Ali ve emdaya me'an iden saiden. Evet, bakalım bugün özlü bir sözümüz var mı arkadaşlar? Bir tane varmış şurada. Ehuke senin kardeşin, men kimdir yani? Men ol bir kimsedir ki sadekake sana dostluk eden. Senin kardeşin sana dostluk eden kimsedir. La men ol bir kimse değildir. Saddekake o kimse seni tasdik etti. Senin kardeşin seni tasdik eden değil, sana dostluk eden kimsedir. Evet, özlü sözlerimiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir sonraki hikayemiz çiftçinin hikayesi olacak. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.